Memlekette geri zekalı çoktur.
Sen bize mi dedin geri zekalı?
Anam dedin ne?
Hadi hadi gidin hadi.
Ne demek gidin lan gel buraya? Yanımdaki adam kim biliyor musun?
Bilmiyorum.
Sen bilmiyor musun yanındaki adam kim?
Tanımıyorum kardeşim. Tanımaz zorunda mıyım?
Nasıl tanımazsın sen beni kardeşim? Ben PUBG'nin cumhurbaşkanıyım. Ne dedi? Ne dedi? Küfür mü etti? Oğlum siz bizle dalga mı geçiyorsunuz lan? Ben davet gönderiyor.
Tamam gönder. Abbas 31 41 31.
Abbas 1.
31 41 31.
Abbas neden 30?
Kanka bütün nickleri çalmışlar Abbas'dan, ben de bunu buldum.
Peki benim nickimi gördün mü?
Vallahi bir bakacağız şimdi inşallah. Friend request diyor bir tane. Bakın.
Seni ekle.
Abbas kilometre. Ay ay Abbas kim 01. Ne ara golda kastı a**ına koyayım ya.
Gel. Oo Abbas üstünü falan çıkarttın.
Ne yapayım, çöp giymekten iyidir ya.
O zaman ben de çıkarttım Abbas. Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Abbas Yanbasan. Öncelikle sonra da yumurtanın sarısını atıyorsunuz bak. Hey, beyaz sen git lan. Sen git. Ahım var, ahım var benim canım var. Bir gece bir nisan, nisanım var. O zaman dördüncü TikTok hilesine geçiyoruz. Sıradaki TikTok'umuz gerçekten mükemmel ötesi, harika, yani devasa bir şey. İnşallah yapabiliriz bu arada. Çok ben izlerken böyle var ya, elimi başıma attım yani, o kadar güzel bir şey. Şimdi onun için elimizde bir tane yağ olması lazım arkadaşlar.
Ya niye öyle yapıyorsun? Orada bir yerde açma şeysi.
Açma şeysi yok mu? Nerede? Yağımızı bir tane bunun içine dolduruyoruz. Büyük bir kavanozun içerisine yağınızı dolduruyorsunuz. Bu kadar yeterli. Az bir şey su ilave ediyoruz.
Yeter mi?
Aynen, biraz daha. Ardından nar eşkisini Damla damla.
şöyle damla damla şöyle.
İnşallah olur bu arada ya.
Komiser abi, senden bir tane ricam var. Yapar mısın?
Yaparım.
Benim abim her gün beni dövüyor ya. Sen de onu döver misin?
Döverim.
Lan uçurumdan aşağı atacaksın eşek. Kızarıyorum. Çocuğu döveceğim az kaldı ya. Karışma lan bana. Eyvah, abim geliyor.
Lan bana bak. Buraya bak. Lan duyuyorsunuz beni.
Evet duyuyor.
Sabahtan beri küfür ediyormuşsunuz, öyle diyor.
Çocuğa vurma sakın, ona göre bak. Vurursan.
Oğlum bak, sen gelirsem kafanı kırarım ha.
Vurma lan çocuğa.
Komiser abi, geldim şurada insan gibi adam akıllı oyun oynuyorum, geldi kafama vurdu ya.
Ben de vuracağım ona.
Ne yapıyorsunuz lan? Lan sesim geliyor mu? Alo, alo, Erman, lan sesim geliyor mu? Ya sizin mikrofonunuz yok mu ya?
Bir uyutmadınız ama.
Araba bulan var mı? Poçinki'ye git, Poçinki'ye git, bir sürü adam var, git. Lan Poçinki'ye gitsene. Gireceksin, korkmayacaksın Poçinki'ye. Adamların ağzını burnunu kıracaksın.
50 teklifi nasıl? Yanında hiç osurdu mu?
Çocuk yapmayı düşünüyor musun?
Ya.
Sinirleniyorum bak vallahi çıldırıyorum.
Aynen. Bence de değil. Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar kanalımızda ilk defa böyle bir video çekiyoruz. Bugün Nilay'la birbirimizi ne kadar çok iyi tanıyoruz. Jürimiz var. Jürimiz oradan bize soru soracak. Doğaçlama bir şekilde soruların hiçbirine bakmadık.
Bir antrenman yok.
Aynen. Burada ben bayağı bir sıçacağım çünkü.
Bana da öyle geliyor. Neden acaba?
Bayağı bir zaman geçiyor.
Hemen cıvıdın ha.
Yani kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. 2 milyon abone olacağız. Çok az kaldı. Abone olursanız sevinirim. Videomuza da like atmayı unutmayın lütfen. Nilay'la bayağıdan beri video istiyordunuz zaten. Evet reji.
İlk nasıl tanıştınız?
Vallahi. Sanhok'ta başladı. PUBG'de başladı. Sanhok'ta köprüyü tutuyordum.
Evlilik teklifi nasıl yapıldı?
Vallahi WhatsApp'tan.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Sen niye cevaplamıyorsun?
WhatsApp'tan.
<laughs> WhatsApp'tan yani.
Çok ciddi. Gerçekten WhatsApp'tan.
Evet WhatsApp.
Ne dedin yani?
Benimle evlenir misin dedim.
Ben de evet dedim.
Hemen bir çiftsiniz. Bu kadar net olamaz insan. O zaman hızımızı hemen
Rica ediyorum canım kardeşim, verir misin düzgün hile? Baştan siliyorum, baştan ver.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
1, 2, 3, 4, 5, 6, bunu bana koyun.
7, 8.
7, bir tane eksik. Bu ne lan böyle oda kadın mı bana? Bu da girmiyor oğlum ya.
Söylüyorum. Hazır mısın?
Söyle, söyle.
100, 165 988.
1, 6, 5, 9, 8, 8.